Macmon'un arayüzünde VLAN yönetimi sezgisel olarak yapılandırılabilir ve bu nedenle zamandan tasarruf sağlar. Temel gereklilik, Macmon tarafından kontrol edilen access anahtarlarında VLAN'ların önceden oluşturulmuş olmasıdır. Kullanılan anahtarlar, SNMP üzerinden okuma ve ayarlama işlemlerini desteklemelidir. Bir anahtar Macmon'a kaydedildikten ve ilk kez tarandıktan sonra mevcut VLAN'lar ilgili sekmede doğrudan görüntülenir. VLAN ID'leri, VLAN adları ve arayüzlere olan bağlantıları anında görülebilir. Anahtarların ayrıntılı bir genel görünümü ile her bir arayüzde doğrudan bir Access VLAN'ı ayarlama imkanına sahipsiniz. Tüm mevcut VLAN'lar açılır menü üzerinden seçilebilir. Arayüze bağlı olan uç cihaz, ardından ayarlanan VLAN'da iletişim kurar. Bu seçenek ilk kurulum için oldukça kullanışlıdır. Eğer mantıklı bir şekilde isteniyorsa ve Access VLAN'ını uç cihaza bağlı olarak ayarlamak istiyorsanız, dinamik VLAN yönetimi çözümünüzdür. Örneğin bir VLAN varsayılanını doğrudan bir MAC adresine veya bir grupta organize edilmiş tüm MAC adreslerini atayabilirsiniz. Buradaki olası girişler VLAN ID'si, hatta birden fazlası veya birliktelikler olabilir. Prensip oldukça basittir. Bir arayüzde VLAN girişi atanmış bir mesh adresi algılandığında ilgili access VLAN'ları bu arayüzde ayarlanır. Bu şekilde bir ağda iletişim kuran her uç cihaz uygun kaynaklara erişir. VLAN yapılandırmasında gerekli olan tüm değişiklikler manuel müdahale olmadan gerçekleştirilir. Ayrıca VLAN yapılandırmaları başka durumlar için de mümkündür. Macmon'un beyaz listesinde yer almayan MAC adresleri için yetkisiz cihazlara özel bir VLAN yapılandırılabilir. Bir anahtarlama portunda bilinmeyen bir MAC adresi tespit edilirse, arayüz yetkisiz VLAN'a ayarlanır. Macmon ayrıca şirketin güvenlik politikasının ihlallerine karşı da tepki verebilme yeteneğine sahiptir. Bu durumda özel bir karantina VLAN'ı, yani iyileştirme VLAN'ı yapılandırılabilir. Örneğin bir şirket bilgisayarında virüs tespit edilirse, uç cihaz anında üretim ağından izole edilebilir. Macmon'un VLAN spesifikasyonuna göre VLAN'ı otomatik olarak değiştirebilmesi için yalnızca bir kuralın etkinleştirilmesi gerekir. Macmon, ilgili izleme verilerini analiz ederek olaylar oluşturur. Bir olaya yanıt olarak bir komut çalıştırılabilir. VLAN yönetimi durumunda bu olaya yanlış VLAN adı verilir. Arayüzde yapılandırılan VLAN, MAC adresinin hedef VLAN'ından farklıdır.
Politikalarda önceden yapılandırılmış olan kuralın etkinleştirilmesi gerekir. Yanlış VLAN olayı, arayüzde MAC adresinin hedef VLAN'ını ayarlayan set VLAN komutuyla takip edilir. Koşullar bu kuralın netleşmesine yardımcı olmuştur. Örneğin, VLAN yönetiminin yalnızca seçili arayüzlerde, tanımlı anahtarlarda veya tek bir lokasyonda gerçekleştirileceği belirlenebilir. Tepkisel SNMP tabanlı yeteneğe ek olarak Macmon ayrıca VLAN yönetimini 802.1X gibi proaktif kimlik doğrulama ile de yönetir. Entegre Radius sunucusu bir anahtar veya akses noktası üzerinden yetkilendirme isteğini alır ve örneğin uç cihazın bu oturumu için bir kabul yanıtı ve yapılandırılmış bir VLAN kimliğiyle yanıt verir. Yetkilendirme seviyeleri, yetkilendirme isteğinin türüne bağlı olarak Radius veya 802.1X oturumu için otomatik olarak farklı bir VLAN atanmasıyla sonuçlanır. İster düşük seviyede MAC adresiyle, ister orta seviyede kullanıcı adı şifreyle, ister yüksek seviyede sertifika ile olsun, Radius yetkilendirme kuralları arka planda dinamik olarak ayarlanır.